Sofyan Amrabat. Cüsseli, yok edici, defansif ve pasör. Yani bir buldozer. Fenerbahçe'nin Marvel evreninden esinlenerek yaptığı transfer duyurularına yeni bir kişi daha eklendi. Amrabat. 1996 yılı Huizen, Hollanda doğumlu Amrabat. 2007 yılında HSV'de Zuidvogels altyapısından oyuncu yetiştirmeleriyle popüler Utrecht'in altyapı takımına katıldı. Altyapıda istikrar, kararlılık ve mücadeleci oyunuyla A takıma çıktı. Burada da 2 Kasım 2014 yılında ilk maçına Vitesse karşısında çıktı. Burada geçirdiği 3 yıllık maratonun ardından 2017 yılında Feyenoord'a transfer oldu. Geçirdiği tek sezonda 38 maça çıkıp 3 gol ve 2 asistle takımına katkı sağladı. Performansı eleştirilen Amrabat için yol Belçika'ya, Kulüp Brugge takımına olacaktı. Burada daha bir yıl geçiremeden hemen Hellas Verona'ya satın alma opsiyonuyla kiralandı. İşte tam bu noktada da Amrabat kariyer sezonunu yaşadı ve Hellas Verona'da piyasa değerine değer katan Amrabat'ı gerçekten cüzi bir rakama satın alma opsiyonunu kullanarak kadrosuna kattı. Yeşil sahalarda alışık olmadığımız bir transfer yaşadı o dönem Amrabat. Hellas Verona ile kontrat imzaladıktan 2 gün sonra 19.50 milyon euroya Fiorentina'ya geri kiralama şartıyla transfer oldu. Aradan geçen bir yılın ardından Amrabat, Fiorentina'nın A takımının değişmez futbolcusu oldu. Amrabat'ın bir sonraki patlaması ise Mbappe'ye geçit vermediği 2022 Dünya Kupası'nda ortaya koyduğu performansıydı. Fas, o yıl Amrabat'ın da oyunuyla turnuvayı 4. olarak tamamladı. Amrabat artık adından sıkça söz edilen bir oyuncu profiline sahipti. 30 milyon euro piyasa değerine ulaşan Amrabat için bu seferki serüven Erik ten Hag'ın çalıştırdığı Kırmızı Şeytanlar yani Manchester United'tı. 8.5 milyon euroluk kiralama bedeli artı satın alma opsiyonuyla Amrabat Manchester United oyuncusu oldu. Fakat burada işler istediği gibi gitmedi. Fiorentina'ya geri döndü. Şimdi ise yeni adres, yeni yol Kadıköy. Kariyeri boyunca kiralama serüveni yaşayan Amrabat bu sefer de Fenerbahçe'ye 1+3 yıllık anlaşma sağlandı. 2 milyon euro kiralama bedeli, 13 milyon euro zorunlu satın alma bedeli. Peki neler katacak, saç baş mı yolduracak? Videonun girişinde bahsettiğimiz özelliklerinden dolayı tam bir defansif orta saha. Hatta onun için orta saha oynayan bir stoper de diyebiliriz. Uzun paslarının kalitesi sayesinde Fenerbahçe'nin geçiş oyununda kanatlara çok iyi servisler yapabilir. Gör ve ne pahasına olursa olsun o topu al mantalitesiyle yaklaşıyor oyuna. Bu durum sürekli kart görmekten muzdarip olan Fenerbahçe'ye lig serüveninde sıkıntı yaşatabilir. Fakat sıkıntının yanı sıra Amrabat girdiği 3 ikili mücadelenin ikisini kazanmak gibi önemli de bir özelliği var.
Cüssesine rağmen kafa toplarında başarısız. Muhtemelen bu durum ben dahil herkesi şaşırtmıştır. Topa Dair kanalını takip edin.